Selam arkadaşlar. Kebapçı salatası yapacağız. Ezmesi gibi de görünüyor genelde. Yeşil biberimiz, maydanoz, kapya biberimiz, domates, iki diş sarımsak, bir baş soğan, ceviz içimiz, biber salçamız, domates salçamız ve nar eşkimiz var. Şimdi ben bunları doğrayacağım. üçe veya ikiye böleceğim. Robotumuzdan geçmesi gerekiyor. Sarımsakları attım. En son domatesimizi atıyoruz. Nar eşkimizi atıyoruz. Göz kararı atıyorum ama iki yemek kaşığı yeterli oluyor. Domates salçamız ve biber salçamız bir arada atıyoruz. Ceviz içimiz, tuz yine göz kararı oluyor. Bir çay kaşığı yeterli oluyor. Karabiberimiz bir çay kaşığı yeterli oluyor. Ben göz kararı atıyorum ama kimyon pek kullanmasam mı? Azıcık kullanalım. Kimyonun da lezzeti var. Ve zeytinyağı. Ben göz kararı atıyorum. üç yemek kaşığı yeterli oluyor. Robotumuzun kapağını kapatalım. Şimdi basıyorum ben. Ara ara kontrol ediyorum. Aralıklarla kontrol ediyorum. Çok fazla ne ezilsin ne de çok fazla iri kalsın. Onun için kontroldeyim. Evet, şu an güzel görünüyor. Tamam.
Dur. Evet. Döküyoruz. Çok güzel görünüyor. Bayağı da yapmışız. Yakına geldi. Evet. Şu an bir ekmeğe koyuyorum böyle. Harika oldu. Afiyet olsun. Yorum yapmayı, emoji atmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim.